Puanlamana yeni bir part ikisiyle hoş bulduk. Arkadaşlar ben direkt Rico ile başlayacağım. Çünkü Rico'nun acayip güzel şey, kostümleri var. Rico'nun bu kostümüne yüz Rico'ya on üzerinden beş. Ha bu arada bundan sonraki source olarak gelecek. Yani source'lara bakmayı düşünün. Bölüm sonu Rico bayağı iyi bir kostüm. on üzerinden on. Dur, bu hesapla puanlamayacağım arkadaşlar. Rico ile hesapladığımız için Mura Bakan, diğer adıyla Mura Başkan hesabımda yapıyoruz. E bu hesapta ne var falan filan şimdi diyenleriniz olacak. Rico full. Ve muhafız Rico o kadar da güzel değil. on üzerinden yedi. Hükümdar Rico var. O kadar, bu da o kadar güzel değil. Hani aslında bu da bayağı güzel. on üzerinden sekiz. Bu on üzerinden yedi. Bu on üzerinden on. Herkes fikirlerini yoruma yazsın. Yani şey, bir de altın Rico var. Bence o kadar da iyi değil. on üzerinden beş. Şey var bir de Mısırcı Rico on üzerinden iki. Arkadaşlar benim puanlamam böyle, Rico'yu böyle puanlıyorum. Şimdi buzu puanlıyoruz. Kazı buz bence on üzerinden dört. Yapımcı buz on üzerinden yedi. on üzerinden bir. Buz netle on üzerinden bir. Bunları zaten sıfır verdiğimizi herkes biliyor. Saf, saf ve altına sıfır veriyorum. Onu bence boşuna almayın da. Boşuna para israfı. Ve Sam. Sam'la devam edelim. Ayıcık Sam. Çok tatlı. on üzerinden yedi. Katil Palyaço Sam on üzerinden on abi. Aşırı güzel bir kostüm. Almanızı tavsiye ederim.
Sezar Sam. Hatta bunun filmi vardır, bilenler bilir. Sezar falan diyordu. Ondan sonra kendi kahramanını diyor. Bence bu bu kadar da güzel gözükmüyor. on üzerinden altı. Yeti Sam var. Yeti Sam böyle bayağı bir güzel. Hatta beni andırıyor bile. <laughs> on üzerinden sekiz. Herkes kendi şeyini bu arada yorumlara yapsın. Arkadaşlar bir dahaki video soru olarak olacak. Sorusu'da görüşürüz. Bye.